Arkadaşlar merhaba. Ben Siberfare. Bugün yanımda Tarık abim ve bir konuğumuz var. EmrelainTV. Merhabalar Emre abi. Hoş geldin.
Merhabalar, hoş bulduk, teşekkür ederim.
Nasılsın?
Emre'cim hoş geldin Emre'cim.
Hoş bulduk Tarık Bey, nasılsınız efendim?
Teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Arkadaşlar bugün belirli bir bütçemizin olduğunu varsayarak bu bütçe dahilinde PlayStation mı almalıyım yoksa bir oyun bilgisayarı mı almalıyım? Bu konu hakkında konuşacağız. PlayStation tarafında fazla bir bilgim olmasa da Emre abimin bilgisi bayağı var. Bugün hatta ondan PlayStation ile ilgili detaylı bilgiler alacağız. Ayrıca bunu objektif olarak yorumlayacağız. Biliyorsunuz ki bilgisayar oynayan kişiler bilgisayarı çok sert bir şekilde savunuyor. PlayStation oynayanlar da PlayStation'ı sert bir şekilde savunuyor. Şimdi Emre abicim, PlayStation ise neden PlayStation? Bilgisayar ise neden bilgisayar?
Şimdi bildiğimiz üzere PlayStation oyuncuları genelde sürekli oyun oynayan insanlar olmuyor. Mesela adam işten gelip ben oyun oynamak istiyorum, direkt CD'mi koyup oyun oynayıp birkaç saat yatmak istiyorum tarzında oyuncular oluyor. Tabii hardcore gamerlar da var PlayStation'cıların, konsolcuların içinde ama bu daha çok bilgisayar oyuncuları oluyor. PlayStation'ın bence bir dezavantajı, ben PlayStation 1'den 4'e kadar PlayStation'ın hepsini kullanmış, uzun süre oynamış bir kişi olarak söylüyorum. Bence PlayStation'ın büyük bir dezavantajı bir FPS oyunları. Neden FPS oyunları? Bildiğiniz üzere bu joysticklerde, buna kadar şimdi Xbox joystick'i de olsa joysticklerde aim alma konusunda biraz daha farklı ve daha zor diyelim. Daha zor aim alabiliyorsun ve daha rahatsız edici bence.
Yani kullan
Peki bir şey soracağım ben. Televizyondan oynadığımız için PlayStation'ları genelde eğim alma konusunda yardımcı olması açısından aparatlar var. Bu aparatlarla hiç oynadın mı? Oynanıyor mu? Yoksa var mı çevrende bu aparatları kullanan?
O aparatlarla oynamadım. Oynamak da istemem. O aparatlarla oynayacaksan mesela mouse falan takıyorlar. Mouse klavye takıyorlar PlayStation'lara. Burada PlayStation'ın bir anlamı kalmıyor. Onun yerine bilgisayar kullanmak daha mantıklı olabilir.
Değil mi? Ben de aynı şeyi söyleyecektim.
Ve
Yani o aparatlar sonuçta takılarak oynayacaksan eğer bence hiç buna gerek yok. Bilgisayarla da oynayabilirsin yani baktığında.
aynen öyle ve PlayStation'da auto aim dediğimiz kendinden aim yardımı açık olduğu zaman da kendinden biraz adamın olduğu tarafa doğru aim alıyor sistem ve burada da gene hani kişinin yeteneğiyle değil de daha çok oyun ezberiyle daha kolay bir şekilde oyun oynamasını sağlıyor.
tatmin.
Yani oyuncunun gerçek becerisini yansıtmıyor. O şekilde söyleyebiliriz. Doğru mudur?
Aynen öyle. Bence öyle ya. Benim bu kişisel tavrım, yani <laughs> başka başka türlü düşünen arkadaşlarımız varsa yorumlarda belirtsinler. Hayır bu böyle değildir veya benim açımdan böyle değil diyebilirler. Benim açımdan bu böyle. İkinci dezavantajına gelirsek PlayStation'ın 30 FPS. Hadi PlayStation Pro'yu baz alarak alırsak PlayStation Pro'da 60 FPS. FPS oyunlarında hani first person shooter dediğimiz CSGO gibi oyunlarda, PUBG gibi oyunlarda FPS'in ne kadar önemli olduğunu Tunan sen benden daha iyi biliyorsun. Bir global Counter Strike oyuncusu olarak.
Evet abi, doğru söylüyorsun.
O yüzden hani 144 Hz'lik bir monitörde ki bunu sadece oynayan bilir veya o kadar fark yoktur gibisinden diyenler olabilir. Bunu çoğu kişi ilk başta söylüyor. Ama bir kere 144 Hz'de 144 FPS üzerinde oyun oynadığınız zaman kesinlikle ve kesinlikle bir daha 60 FPS ve 60 Hz monitörde 60 FPS oyun oynamak istemeyeceksiniz. Özellikle First person shooter'larda.
Peki ben şeyi soracağım şimdi. Yani videonun başında da söylediğimiz gibi gerçekten PlayStation'ın bağımlısı olan, PlayStation'dan kopamayan insanlar da mevcut. Yani
Evet.
Evet.
dünya üzerinde biliyorsunuz. Peki bunları bu kadar PlayStation'a çeken şey ne olabilir sizce?
Evet. Sana ben şöyle söyleyeyim, bu yani genelde PlayStation oyuncuları veya konsol oyuncuları diyelim, FIFA oynayan arkadaşlar oluyor ki FIFA gibi oyunları PlayStation'da konsolda oynamak daha mantıklı. Neden daha mantıklı? Bir, daha çok oyuncusu var. Mesela kaç oyuncusu var diye bir karşılaştırma yapamam ama ben zamanında bilgisayarda ve PlayStation'da FIFA oynamış biri olarak söylüyorum. FIFA'da markette satılan objeler, aynı anda satılan objeler, yani anlık satılan objeler 2,5 milyon tane olduğu zamanlarda bilgisayarda bu 180 bin tane civarı oluyordu. Yani aşırı derecede oyuncu parkı var.
Evet. Peki şunu söyleyebilir miyiz o zaman? Futbol oyunlarında konsolda oynadığımız zaman hassasiyeti olsun, işte yönlendirmesi olsun daha esnek, bize daha kompleks bir yapı sunduğu için PlayStation'ın futbolda seçilmesinin sebebi olabilir mi? Tutulmasının sebebi?
Kesinlikle, çünkü klavyede hani FIFA'yı oynayanlar bilir. Bunun plase şutu var, sert şutu var, hareket yapma için ekstra bir tuşu var, şuyu var, buyu var. Bunu klavyede mesela basmaya kalksan elin ayağın <laughs> birbirine girer. O yüzden bunu daha rahat bir şekilde
Evet.
Evet, daha rahat.
kontrolörde oynayabileceğin için, joystick'te oynayabileceğin için daha çok bence de ki FIFA oynayan oyuncuların konsolu seçmesi daha mantıklı.
Ya bir de şöyle bir olay da var, hani ben bir oyunu bilgisayara koyup yani bir masada oynamak yerine koltuğa uzanıp elimde joystickle oynayabilirim. Yani bu beni belki de daha rahat hissettirebilir ki belki bu konudan da insanlar daha rahat bir şekilde oynamak istiyorlarsa bu şekilde joystick ya da PlayStation'ı tercih ediyor olabilirler diye düşünüyorum. Ne kadar doğru bilmiyorum ama.
Evet, yani şimdi bu konuya baştan bir değinecek olursak bu genelde hani kişisel bir durum. Şimdi sen dedin ki belli bir paramız olduğunu varsayaraktan yola çıkıyoruz. Mesela benim 8000 TL param var diyelim, para biriktirdim.
Evet.
Evet.
Ama şu anda kararsızım. PlayStation mı yoksa bilgisayar mı? Bu kişiye bağlı olarak değişir. Dediğim gibi uğraşmak istemeyen bir insan veya ben direkt eve geldim zaten sadece bir saat oynayacağım, yarım saat oynayacağım. Haftada 2 kere oyun oynayabiliyorum. Orada da başım ağrımadan CD'mi koyayım, oyunumu oynayayım kafasında bir insansa tabii ki de ben konsolu tercih etmesini tavsiye ediyorum. Diğer yandan yok ben daha çok oyunlar oynayacağım, daha farklı oyunlar oynayacağım, daha yüksek grafikte oynayıp daha çok FPS istiyorum deyip ben bununla uğraşmak istiyorum, mod yüklemek istiyorum, değişiklikler yapmak istiyorum oyunda diyen oyuncular, diyen kişiler için de bilgisayar tabii ki de daha mantıklı bu konuda.
Bir de yani PlayStation tarafına baktığımızda joystickle bu tarz oyunları oynamak için de belli başlı bir alışma süreci de var abi. Ben mesela birkaç yerde PlayStation'la oynamayı denediğimde yere baka baka geziyordum yani. Bu özellikle Battlefield 1'de. Elime silah alıyorum, yere baka baka geziyorum. Adama çıkarana kadar zaten ölüyordum. Yani
Evet.
Kesinlikle şöyle bir şey.
<laughs>
Yani o konsola alışma süreci bir kere çok sancılı bir süreç.
Aynen Tunağan, senin de dediğin gibi mesela Battlefield gibi oyunlar ama şimdi tarafsız kalmak gerekirse aynı şeyde Konsol oyuncularının bilgisayarda alışma süreci gibi diyelim mesela. Onlar da zorluk çekecekler doğal olarak.
Tabii.
Ama dediğim gibi burada ben ne kadar tarafsız kalmak istesem de bu konuda kalamıyorum. First person shooter dediğimiz oyunlar, buna Call of Duty de dahil, Battlefield de dahil, PUBG de dahil ve diğer oyunlar da dahil. Bence konsolda oynanması yanlış ve oynanma taraftarı değilim. Şu aletle istediğiniz gibi aim alabilmek varken, rahat bir şekilde aim alabilmek varken bu aletle ben aim alıp kendimi zorlamak istemem. Açık ve net konuşayım yani. Ben bu konuya tamamen karşıyım. Dediğim gibi de bilgisayarda da FIFA oynanmasına karşıyım. Tamam, bilgisayarda dediğimiz gibi joystickle FIFA oynayabiliriz. Takıp joystickimiz aynı şeyi verebilir ama orada da oyuncu çok az. Hani bilgisayarda FIFA oynayan oyuncular çok az. O yüzden FIFA oynuyorsanız ve ben kafam ağrımasın eve gelince birkaç saat oyun oynayayım zaten yatacağım diyorsanız tekrar söylüyorum, PlayStation yani konsol oynamanız daha mantıklı benim açımdan.
Bir de bildiğimiz üzere yakın zamanda PlayStation 5 çıkacak. Yani şu zamanda PlayStation 5 çıkmadan önce PlayStation 4 almak mantıklı mı? Böyle bir hareket doğru olur mu?
Bu tartışılır. Hani sıfır PlayStation 4 almak bence mantıklı değil. Neden? Çünkü bir seneye veya bu senenin sonuna doğru PlayStation 5'in çıktığını varsayarsak PlayStation 4'ün fiyatları doğal olarak biraz olsa da ucuzlayacak. Yani inecek fiyatları. Nasıl yapılabilir? İkinci el PlayStation 4 alınabilir veya bilgisayar alınabilir. Tamamen PlayStation'dan vazgeçip bilgisayar alınabilir. Veya para biriktirilip PlayStation 5 beklenilebilir. Ama şu anda sıfır bir PlayStation 4 almak mantıklı mı? Alıp satma konusunda PlayStation 4 bizi doğal olarak para kaybına uğratacaktır. Tarık, mesela tarafsız düşünecek olursan, tarafsız kişi olarak sen bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Ben bu konu hakkında açıkçası şöyle söyleyebilirim. Ben oyun bilgisayarı, yani bilgisayar tarafından yana kullanacağım bu hakkımı. Neden? Bilgisayarla aynı zamanda ofis programlarında, yani sadece oyun oynamak amaçlı kullanmadığımız için bilgisayarı, farklı amaçlarda da kullandığımız için kesinlikle ben bilgisayar diyorum. Ve oldum olası da şimdi söylüyorum bunu, konsol oyunlarına bir türlü ben kanım ısınamadı yani. Bilmiyorum benim gibi düşünen var mıdır? Yani konsol oyunlarında ben oyun oynarken hiç zevk almadığımı söyleyebilirim. Bunun sebebi de tabii ki bilgisayarla haşır neşir olmamız, bilgisayarla büyümüş olmamızdır muhtemelen.
Evet, kesinlikle öyle.
Senelerdir çünkü bilgisayar kullandığımız için. Yani ortada belli bir miktar param olacak olsa ben kesinlikle bilgisayardan yana kullanmayı tercih ederim bu parayı.
Evet.
Evet.
Arkadaşlar, genel olarak yorumlayacak olursak PlayStation 4 veya bilgisayar tercihiniz tamamen size bağlı. Ben fazla oyun oynayamıyorum, 3-4 saat oyun oynuyorum diyorsanız PlayStation tercih edebilirsiniz. Onun haricinde benim için grafikler olsun, FPS olsun, bunlar çok önemliyse bilgisayarları tercih etmeniz gerekiyor. Piyasa doların gidişatıyla tabii ki de değişiyor fakat genel olarak bilgi verecek olursam PlayStation 4'ün fiyatları 2500 ila 3500 lira arasında şu an değişmekte. Orta halli ve iyi bir bilgisayara sahip olmak istiyorsanız da bu fiyatlar 7000 ila 10.000 lira arasında değişiyor arkadaşlar. Genel olarak bu şekilde söyleyebilirim.
Evet, kesinlikle katılıyorum. Burada herkes kendi için önemli olan tercihlerini belirlemesi gerekiyor.
Evet arkadaşlar, genel olarak bu şekilde söyleyebiliriz. Performans alanında verim almak istiyorsanız bilgisayarı tercih edebilirsiniz. Rahat bir oynanış istiyorsanız PlayStation'ı tercih etmeniz daha iyi olacaktır. Tamamen dediğimiz gibi kişinin isteğine bağlı bir durum. Siz bir oyunu nasıl oynamak istiyorsanız, bir oyundan beklentileriniz neyse ona göre tercihinizi yapmanız gerekiyor. Genel olarak konu bu şekilde diyebilirim. Emre abimin yayın linkini ben aşağıya bırakacağım. Mutlaka kendisinin yayınlarına katılın. Güzel oyunları var. Ben ara sıra böyle sıkıldığımda mutlaka izlerim kendisini. Çok eğlenceli yayınları var. O zaman kapatalım yavaştan. Tarık abicim, katıldığın için teşekkür ederim.
Rica ederim. Ben de burada tekrardan Emre'ye teşekkür ediyorum yayınımıza katıldığı için.
Evet, kendisine teşekkürlerimizi iletiyoruz.
Ben de teşekkür ederim arkadaşlar. Sağ olun.
Evet arkadaşlar, siz de bizim gibi düşünüyorsanız bunu mutlaka yorumlarda belirtmenizi rica ediyorum. Aksini düşünen arkadaşlar için de mutlaka belirtin ki güzel bir konuşma, tartışma olsun. Bilgilenelim ve kim hangi platformu neden savunuyor bunu görmüş oluruz hep birlikte. Arkadaşlar ben Siberfare, görüşürüz.